Merhaba Koç burçları. Sizin için bakıyorum arkadaşlar. Sevgili Koç burçları, hangi kariyerinize veya da işinize giderseniz gidin, çok güzel oldu. Kariyerinizde de iyi. Başarı var çünkü iyi. Ağır ağır tırmanışlar başladı senin de. Kariyerinde iyi, evliliğinde problem ne var biraz. Sevgili Koç burçları, hayatınız değişti artık, evvel gibi değil. Çok güzel geldi arkadaşlar. Ama kıskanılıyorsunuz. Herkes kıskanıyor seni. Akrabaların, arkadaşların. Kariyerinde tırmanışlar var, iyi, güzel. Para akışı normal arkadaşlar. Ama bu haftadan sonra arkadaşlar negatifleri def etmen lazım. Huzurlu, mutluluk geldi sana da arkadaşlar. Ev alabilirsin, sen de taşınabilirsiniz. Veya da annenden babandan ayrılabilirsiniz. Koç burçları. Nişan, düğün olabilir. Koç burçları. Nişan, düğün olabilir. İmza atarken dikkat edin arkadaşlar. İş kariyerinde veya da bir ev alırken veya da emlakçı ve araba alırken dikkat edin arkadaşlar. Çünkü biraz dikkat problemler var. Sevgili Koç burçları, hayatın sen de değişti. Çok güzel oldu. Kariyerinde, evliliğinde, öğrencilerde ağır ağır tırmanmaya başladı. İyi oldu arkadaşlar. Sınava girerken şunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Başarı geldi. Koç burçları, evliliğinizde olsun. Koç burçları, Ya Kerim 21 sabah, 21 akşam. Bunu devamlı okun arkadaşlar. Bunu okuduktan sonra evliliğinizde, kariyerinizde, mutluluğunuz, evinizde veya da alım satım da çok iyi geldi arkadaşlar. Ya Kerim, Ya Allah, 21 Ya Kerim, 21 Ya Allah. Sevgili Koç burçları, benim diyebileceğim bu kadar. Çok iyi geldi arkadaşlar. Hoşça kalın. Abone olun lütfen.